Ama izin ver yüzünü göreyim. Çok küçüktüm böyle. Tam hatırlayamıyorum ama.
Hercai dizisi yeni bölümde neler olacak? Dilşah'ın sağ salim Şadoğlu konağına gelmesiyle herkes şaşıracak arkadaşlar bu bölümde. Annesinin yaşadığını öğrenen Miran ise şok olacak. Azize'den annesinin çocukluğunun ve tüm geçmişin hesabını sormaya arkadaşlar bu bölümde Miran gerçekten kararlı. Azize ise pişmanlık içinde olacak. Kendi cezasını vermeye kendisi kalkacak ve beklenmedik bir hamle yapacak. Yaşadığı travmanın etkisiyle aklı karmakarışık olan Dilşah'ın gelişi Zehra'yı da bir hayli zor durumda bırakacak arkadaşlar bu bölümde. Hercai dizisi muazzam bir son bölümü yeni bizleri ekran karşısında kitlemeyi başardı arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Füsun Reyyan'a zarar verebilecek mi? Azize kendini affettirebilecek mi? Ve son olarak Esma Fırat'a gerçekleri söyleyecek mi? Hepsinin cevabını bu videoda açıklayacağım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Haydi videoya geçelim arkadaşlar. Azize ve Füsun arasındaki savaş son sürat devam ediyor. Bunca sene sakladığı Dilşah'ı Füsun'a kaptıran Azize onu geri almanın yollarını ararken Füsun da boş durmayacak ve Azize'nin başına türlü türlü dertler açmaya devam edecek. Babasından geldiğini zannederek yediği tatlıyı yüzünden rahatsızlanan Reyyan iyi olup olmadığını görmek için gelen Azize'nin gözleri önünde bayılacak arkadaşlar. Azize Reyyan'a ve karnındaki bebeğe yardım etmek için tek başına bir mücadelenin içine girerken Reyyan Füsun tarafından zehirlenmiştir arkadaşlar. Bebeğin ve Reyyan'ın durumu belirsizdir. Bu sırada Azize Şadoğullarını uyarıp Reyyan'a zarar verenin Füsun olduğunu söylemek ister ve bu uğurda Nasuh'la gizlice buluşup ona gerçeği anlatarak kendisinin Reyyan'ı kurtarmak için çok çabaladığını söyleyecek.